Ben bu hafta sonu birkaç gündür Selanik'teydim, Yunanistan'da. İnanılmaz büyük kafileler halinde Türkler sadece Selanik'e değil, Dede Ağaç ve diğer sınıra yakın Türklerin yoğun yaşadığı şehirlere geliyorlar. Ve enteresan bir gıda turizmi, tekstil turizmi başlamış gözüküyor Turan Bey. Oralarda biliyorsunuz Lidl mağazası gibi Almanların mağazaları var. İşte Jumbo gibi başka yine indirim mağazaları var. Ve inanılmaz, hani sadece birkaç sene önce Bulgarlar Edirne'ye akın akın geliyorlar. Ucuzdur Türkiye diye ne bulurlarsa alıyorlar demiştik. Buna Erdoğan'ın nasıl ekonomisi son verdi. Türkiye'yi de ben sizin kadar pahalı yapayım da sıkıysa gelin bakalım dedi. Ama fazla Türkiye'de hayat pahalılığı kontrolden çıkınca an itibariyle asgari ücreti Afrika ile yarışan, hayat standartları, hayat pahalılığı Almanya ile İngiltere ile yarışan korkunç bir ülke yarattı. İnsanlar da enteresan turizm ilanları gördüm Turan Bey. Diyor ki efendim diyor işte Dede Ağaç'tan başlayacağız, Selanik'e kadar gideceğiz. İşte şu şu mağazaların önünde 2 saat mola vereceğiz. Lidl'dan, Jumbo'dan alışverişler yapılacak. Yemekler yenilecek ve döneceğiz diyor. Resmen gıda ve tekstil turizmine. İşte Türkiye'de ismi tanınmış bir adam var, söylemeyeceğim ismini. Geçenlerde Selanik'teydim diyor. Hanıma bir palto aldım diyor. 2000 küsür liraydı diyor palto diyor. Hanım dedi ki çok ucuz. Nasıl ucuz yani dedim. Türkiye'ye geldik 12.000 lira. Gerçekten de o sınıra yakın Yunan şehirlerine bir Türk akını başlamış durumda. Türkiye'yi ne hale getirdiklerinin ibretlik bir şeysi. Bunu şunun yanına koyalım lütfen. 2025'in ilk 2 ayında Türkiye'de iflas ve konkordata başvuruları %172 oranında arttı. İflas kararları %92 oranında arttı. Dolayısıyla esnaf inanılmaz zor durumda. Yılın ilk 2 ayında yaklaşık 22 bin dükkan kepeklerini kapattı. Ne enteresan, bir yandan durdurulamayan hayat pahalılığı, öte yandan da durdurulamayan reel ekonominin, üretim ekonominin sinin çöküşü ve durdurulamayan lüks tüketim ve ithalat patlamasıyla ekonomide bütün kimyası, bütün omurgası çökertilmiş durumda.